Evet, herkese selamlar. Uzay Çağında Yolculuğun yeni bir yayınına daha hoş geldiniz. Bugün aslında ben Uzay Çağında Yolculuk'tan Anıl. Önce kendimi tanıtayım, belki bilmeyenler vardır, İlk defa izleyenler vardır. Bugün aslında uzun zamandır görmediğimiz bir fırlatmaya tanıklık olacağız. Yani tanık olacağız. SpaceX'in Crew-11 görevi. SpaceX astronotları Uluslararası Uzay İstasyonu'na gönderiyor. Uzun zamandır aslında SpaceX zaten hani operasyonel bir şekilde insanlı uçuşlara başlamıştı. Şimdi de onların Crew-11 göreviyle birlikte tekrardan Uluslararası Uzay İstasyonuna gidiyorlar.
Be able to see behind the scenes everybody else that is
Bu arada çok az bir süre kaldı. Hızlı bir şekilde girdim. Tam yayına yetişmeye çalışıyordum.
is it's not about the individual. It has space
Şöyle yaparsam daha iyi olur. Selamlar, hoş geldiniz.
It's all working together.
100% well said, Kudos to both of you for showing an immense amount of class.
Bu görevde aslında gene her zamanki gibi SpaceX Falcon 9 roketiyle birlikte 4 tane astronot uzay istasyonuna ulaştıracak.
You signed up to do this role almost immediately after getting into space, and we heard from you saying, I want to be there for Zero.
Bunları sayacak olursak birinci astronotumuz NASA astronotu ve aynı zamanda görevin komutanı Zena Cardman ve pilotu görevin Mike Fincke, aynı şekilde o da NASA astronotu.
Thank you for being here, and go Crew 11. And so with just 7 minutes to go, a little over 7 minutes, we want to send it back to Hawthorne for the final countdown.
Bu görevde Japonya'nın Japonya Uzay Ajansı yani JAXA'nın bir astronotu daha var.
Thank you, Daryl. Thank you, Nick. And those were beautiful words from Zena Cardman. You can hear the emotions behind them and what they're looking forward to getting ready for launch.
Hatta iki astronotu galiba var.
This is ready. As you mentioned, about 7 minutes and change to go until we have liftoff, and we're still awaiting the final propellant loading to complete, and then we'll get into engine chill and more milestones will be along the way.
Bir saniye onu bir kontrol edeyim. Japonya'dan Kimiya Yui varmış. Bir tane varmış görev uzmanı. Rusya'nın da Roskosmos'tan, Rusya Uzay Ajansı'ndan Oleg Platonov var.
It's going to be about a 9-minute ride to orbit, and then Dragon in the second stage will continue to coast for a few minutes after that once the first stage and second stage have performed.
Platonov var. 4 tane astronotu, daha doğrusu şöyle de diyebiliriz, 3 astronot, bir tane kozmonotu SpaceX Uluslararası Uzay İstasyonu'na gönderecek bugün.
You'll be hearing some of those performance calls as we get into that final countdown and then after liftoff. These are SpaceX flight controllers reporting on the trajectory, speed, booster, and performance, and the key milestones, but there are some other calls that you'll hear the crew make as well, especially after liftoff.
Fırlatmaya çok az bir süre var bu arada, 7 dakika civarında.
The crew will report out a few number and letter combinations which mark different abort zones throughout the flight up the eastern seaboard. The first two, 1A and 1B, are abort modes available.
Engine chill has started.
And right on cue for the engine chill that has begun.
Bu arada
And those first stage abort zones, again, 1A and 1B for that first stage. Next are 2A through E.
fırlatma Kennedy Space Center'dan gerçekleşiyor.
Those will come into play once the second stage kicks in. They'll only hear that 2A call.
Florida'da, Amerika'nın Florida eyaletinde LC-39A rampasındalar.
And diverting a little bit from the other naming systems, we hear the call Shannon, which refers to Shannon, Ireland. This means that the crew could target Off the coast of Ireland if they needed to abort late in that second stage burn.
Üzerindeki kapsül de Endeavour kapsülü.
You'll hear those different calls throughout the flight uphill along the way, and the performance callouts from the guidance, navigation, and control officer, and also the propulsion lead.
Dragon kapsülü, onun ismi de Endeavour.
So we're coming up on T minus 6.5 minutes.
Hatırlarsınız.
We heard that the engine chill is starting, and that means that that small trickle of fuel making its way into the engine to prime it for.
Bu kapsülün 6. uçuşu. Altındaki booster da B1094 olması lazım.
Stage 1 fuel
So we already heard that stage one engine chill has already started, which is a key process that prepares the engines for flight.
Booster'ın da 3. uçuşu bu arada. Karaya inecek. Landing Zone 1'a booster.
Right now, the prop in the tanks is isolated from the engines.
Şu anda roketi görüyorsunuz. Selamlar, hoş geldiniz tekrardan.
Sorry.
Mahsur kalan astronotlar döndü.
The prop in the tanks has already started trickling into the Merlin engine pumps as the engines are chilling for the start sequence.
Ya şöyle aslında uzun zamandır uzun bir fırlatma furyası var. Ancak biz yayını yapamıyoruz.
And we do this because the super chilled and densified liquid oxygen is really, really cold.
Maalesef kendi müsaitliğimizden dolayı yayınları yapamadık.
And we use this process to bring the engine hardware down to a cooler temperature before flowing all the LOX and propellant into it during flight.
Son 2 günde çok güzel fırlatmalar gerçekleşti. Bu yayına da zaten apar topar bir anda giriş yapabildik.
At liftoff, Falcon 9 is consuming 700 gallons of fuel per second.
Herhangi bir yerde paylaşamadık bile.
So engine chill helps us to prevent thermal shock and ensures nominal engine performance. Shortly coming up, we should also hear the call out for stage 1 RP1 load completion.
As you mentioned, engine chill is now underway. We're getting ready for those next call-outs that'll be coming up here shortly as we are now almost 5 minutes away from liftoff, and that's where they're going to configure for terminal count.
Bu SpaceX'in bu yılki 97.
And that will be a call from Dragon to configure to terminal count and transition into internal power.
görevi. Aynı zamanda Falcon 9'un da 94. görevi.
Falcon 9 tanks are pressurizing for strongback retract.
SpaceX'in totalde 537.
At this point, Dragon onboard
görevi.
Dragon is in configure for terminal count.
computers.
Şu anda Endeavour kapsülünü görüyorsunuz.
Perfect, right on schedule, and those onboard computers now taking control of the spacecraft.
Güzel bir şekilde gözüküyor.
You also heard the call out for pressurizing to give extra structural stability for the rocket as it makes its way uphill.
Mahsur kalanlar döndü, döndü. Merak etmeyin, o konuda bir sıkıntı yok. Zaten onlar döneli bayağı oldu.
So we're approaching now 4.5 minutes away, and then around that time, you'll hear, you mentioned there, the strong back retract, and that'll allow provide access to Falcon 9's fueling lines and umbilicals for prop load and different gases being loaded on board.
Hani birkaç ay kadar oldu. O yüzden herhangi bir problem yok. Yeni gelenler için tekrarlamış olayım. Bu görevde 4 adet astronotumuz var her zamanki gibi. Ya bu arada Dragon kapsülleri 7 astronot taşımaya göre planlanmış ama hem
But right now, everything's starting to wrap up. And Somya, it's exciting to get to this.
Strongback retract has started.
ISS'in kotası yüzünden, yani kota değil de aslında ISS içerisinde yaşayabilecek astronot sayısı yüzünden 4 astronot gönderiliyor genelde.
Exciting to get to this point of the countdown, as you heard it right there, the strong back retract is on its way.
Hem de daha güvenli olması açısından. Daha önce 7 astronot taşımadı Dragon kapsülü. Bunlardan görev komutanı Zena Cardman, görevin pilotu Mike Fincke, Mike Fincke de denebilir. Görev uzmanları Japonyalı astronot Kimiya Yui, aynı zamanda Rus astronot Oleg Platonov.
So we have a great view on our screen of the clamp arms opening up just around stage 2 under Dragon in preparation for strongback retract.
Kendileri şu anda gördüğümüz Endeavour kapsülünün içerisindeler.
Evet, aynı zamanda Dragon kapsülüyle ikmal de yapıyorlar ama bu görevden mi bahsediyorsunuz yoksa genel olarak mı?
We have some really great views up on our screen of that happening right now.
You can see it just moving ever so slightly away from Falcon 9 and the Dragon spacecraft, those arms open.
Yani genel olarak zaten ikmal yapılıyor. Bu arada bu görevlerde de astronotların yanında
And again, those late stages, those fuel lines start to wind down their fueling procedures as we're about to hit T minus 3 minutes until launch.
yakıt, yani yakıttan ziyade hani oradaki Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki astronotlar için yiyecek, içecek ve farklı şeyler de temin ediliyor bu görevlerde de. Ama genelde onların görevleri birazcık daha hani tamamı için farklı görevler düzenleniyor Dragon kapsülüyle, Cargo Dragon'la.
Second stage loading will wrap up shortly after the first. You probably notice those white clouds venting from around the rocket.
Veya farklı bu arada kargo görevleri de oluyor.
That isn't smoke, that's condensation as stage one liquid oxygen loading has been completed.
İlla Dragon'la gönderilmiyor. Bu arada bu galiba Landing Zone 1'e yani karadaki iniş alanına son iniş olacak.
As liquid oxygen warms slightly inside the tanks, some of it boils off and that gas is vented to manage pressure. When the vented oxygen hits that warm Florida air,
Şöyle bir bilgi de var.
Dragon internal count and on internal power.
it instantly condenses into those clouds. As you just now heard, the Dragon now in prop load complete, on into internal power.
Yani bilmiyorum ne kadar doğru ama okuduğum bir şeye göre öyle diyor.
It's fully fueled. The rocket and Crew 11 are ready for liftoff.
10 yıldır bu alan kullanılıyor.
And this rocket now transitioning into internal power.
SpaceX'in 2015 yılında yörünge sınıfı bir güçlendiriciyi başarıyla ilk kez indirdiği yer burası.
Gas closeouts will also begin to purge all the feed lines and allow Falcon 9 to be isolated. And then they'll get vented overboard through the umbilicals and strong vacuum
Landing Zone 1 and bu görev sonuncu görevi olacak Landing Zone 1'ın.
So coming up in just under 20 seconds, we should hear the call out that LOX load will be completed on stage 2, which will mean that there will be 1 million pounds of propellant loaded onto Falcon 9 at that point.
2 dakika civarında bir süremiz kaldı bu arada fırlatmaya. Starship ne oldu? Ya Starship'te şu an birazcık bekleme söz konusu en sonki facialardan sonra.
We're coming up on that call out in just a few seconds from now.
Ama benim her zaman sunduğum bir sav vardır. Starship başarıyla fırlatılmaya devam edecek bence. Şu anki planlanan fırlatma ağustos ayı gibi planlanıyor.
Stage 2 launch load complete.
Now that that's complete, we will vent down the TE, which will produce a white cloud off the side of the rocket, which is totally normal and expected.
Bakalım ama ne kadar SpaceX bu hedefe uyacak veya ne kadar hızlı bir şekilde hazırlayabilecekler göreceğiz.
Dragon is in auto idle.
Auto idle puts that rocket in a state the flight computers understand before it takes over, just making sure the transition to the final countdown is smooth and all the flight computers on board are in sync with each other and configured for launch.
Dragon'ın ikmal görevleri şu anda aktif değil, evet. O konuda doğru. 3 kişi yerine ekstra ikmal yapıyorlar Dragon'ın ikmal görevleri artık diye biliyorum.
We're now 90 seconds away from launch.
Bunu tam olarak okumadım ama doğru da olabilir. Yani şöyle, şunu biliyorum, astronotlarla beraber ikmal yapılıyor ama bunlara ek olarak farklı fırlatma araçlarıyla da ikmal görevleri yapılıyor.
There's the gas closeout procedure we were talking about, and now inside 30 seconds, the launch of NASA SpaceX Crew 11.
Hem Soyuz'la hem Northrop Grumman'ın bir aracı vardı, onunla yapılıyordu. Uzun zamandır yapılmıyor ama onunla beraber ikmal görevleri de yapılıyor.
On countdown end, hold, hold, hold. We are standing down for violation of weather rules.
Launch auto sequence is aborted.
Evet, şu anda son 1 dakika kaldı fırlatılmaya. 4 tane astronotu Uluslararası Uzay İstasyonu'na gönderecek SpaceX. Sebebi ne ki son kez kullanılmasının? Valla sebebini ben de tam olarak bilmiyorum. Son zamanlarda biraz yoğunluktan dolayı tam bakamadım. Yani hem bu göreve çok odaklanamadım hem diğer görevlere. Onları da birazdan fırlatma olduktan sonra söyleyeceğim. Son zamanlardaki fırlatmaları. Evet, geri sayım gitti. Şu anda fırlatma için bekliyoruz.
Falcon 9 roketi üzerinde 4 tane astronot ve Endeavour kapsülüyle birlikte 9 adet Merlin motorunu birazdan ateşleyecek.
As you've heard over the nets, we did just have a hold called at the T-minus 1 minute mark.
And that hold due to weather, that was something that we've been keeping an eye on. Our team here in SpaceX and Hawthorne, as well as NASA, were monitoring that throughout today's broadcast in preparation for launch.
Galiba hold girmiş de olabilir. Bir kontrol edeyim çünkü daha demin Evet, hold girmiş.
But unfortunately, standing down looks to be the case as the weather has created that violation. But we'll continue to monitor and wait for the news officially from the teams on the ground as that weather violation looks to come into play for launch today.
Hold ne diyecek olursanız da bilgisayar fırlatmayı kendi kendine iptal ediyor veya erteliyor herhangi bir problem gördüğü zaman. Şu anda hava durumundan dolayı bir erteleme gerçekleşiyor.
Dragon, SpaceX, bad luck on weather there. We just got clipped by a cumulus cloud right over the pad, so ended up scrubbing for weather.
Bugünkü fırlatma penceresi içerisinde gerçekleşecek mi bilmiyorum ama
With that, you are go to proceed to 5.100 for launch scrub. We'll begin offloading the rocket.
tam ne dediğini duyamadım ama.
Dragon copies all 5.100. Too bad, but we'll be ready next time.
Şu anda fırlatmayı ertelediler.
And there you heard the call up to the crew that unfortunately the weather just not playing alongside with today's excitement of a launch for NASA SpaceX's Crew 11. But we have mentioned a couple times throughout the broadcast today that there are backup opportunities starting as early as tomorrow. 11:43 a.m. Eastern time is what the target time is for tomorrow's next attempt for launch for Crew 11. But it came right down to the wire, Soumya, with that T-minus 1 minute. But you heard on the loops just clipped, as they said, by a cumulus cloud to violate the weather rule.
Galiba yarın uçuş denemesini gerçekleştirecekler.
So unfortunately, today's launch attempt has been scrubbed due to weather.
And there are 1,000 different ways that a launch can go wrong. And so we want to ensure the safety and reliability, even if it is a weather scrub.
Evet, içimden bir ses erteleneceğini de söylüyordu ya.
So we will stay with coverage of the crew as we follow them through the egress procedures and make their way back to crew quarters for now.
And you said the key word right there, and that is safety, the safety of the crew and everyone involved on this launch and opportunity, because that's what was talked about even in yesterday's press briefings with all the program managers and representatives of NASA, SpaceX, Roscosmos, and JAXA, is that we'll launch when we're ready and everything lines up the way it needs to be.
Evet.
And unfortunately, due to weather, not the case today.
Evet, hava durumu nedeniyle fırlatma ertelendi.
But to recap and look back at everything that Crew 11 has done, they walked right up to the T-minus 1 minute to launch mark as everybody was safe and sound.
Şu anki bir sonraki fırlatma tarihini yarın olarak
They went through their procedures earlier today, did super leap checks, also did communications checks, and were able to go all the way all to the pad, climb aboard the Dragon spacecraft, and get ready for launch today.
belirlediler.
But again, unfortunately, due to weather, it will not happen, and we will target that next launch attempt, which again is going to be tomorrow at 11:43 a.m. Eastern Time. We will stay with coverage of the crew as we follow them through the egress procedures, getting out of the spacecraft and making their way back to crew quarters.
Evet, şu anda hâlâ daha yayını devam ettirecekler anladığım kadarıyla.
And to do that, we're going to head back out onto the Space Coast of Florida, join Derrol Nail and team as today's launch attempt for NASA's SpaceX Crew 11 has been scrubbed due to weather.
Astronotların kapsülden çıkarılma prosedürünü izlemek için. Bu arada bir yandan solda da NASA astronotları var.
Derrol.
NASA astronotu var.
All right, thank you, Joseph and Soumya.
Yeah, we appreciate your coverage there. And now back here with the NASA astronaut Nick Hague.
Yorumlamak için.
We just returned from being outside. We were planning to watch the launch right there from a nice secluded spot here at the press site at the Kennedy Space Center in Florida.
DC'de şu an şey yok ya,
And unfortunately, even as we walked out, Nick, we got a sense that this might not happen because clouds had been building in around the area.
nasıl diyeyim, Türkiye'de Discord kullanılmıyor ya, ondan dolayı aktiflik birazcık daha azalmış olabilir.
We had dark clouds overhead of us. We got up on our area to watch the launch and heard a phase one lightning alert go off.
Evet, o zaman biz de konuşmaya başlayalım.
My heart kind of sank a little bit because I thought that might be it.
Yep. Then you see the clock stop, and you know it's happened.
Yes. Oh.
Şöyle aslında 2 gündür şöyle güzel fırlatmalar oluyor.
Disappointing, but there's a reason to do it, and that's to keep everybody safe.
Avustralya'dan ilk bir fırlatma gerçekleşti, Eris roketi.
It's so critically important.
Ama başarısız oldu.
As you look at this shot here, you can see that just right over top, you've got clouds in the area.
Fırlatmadan belli bir süre sonra roket patladı. Bu Avustralya'dan gerçekleşen ve Avustralyalı bir şirketin ilk roket fırlatmasıydı.
This was a result of a sea breeze that when we started the day, the launch weather officer improved our forecast to 90% go, but there was a 10% concern that the sea breeze was going to develop earlier in the day than originally forecast.
Onun hemen akabinde aslında bir Long March 8A görevi gerçekleşti. Burada da uydu takımını Çinliler uzaya çıkardılar. Çin'den gerçekleşti bu da sabah saatlerinde. Onun hemen aynen 14 saniyede patladı.
That sea breeze, which is very common here in Florida in July, once that air moved over the ocean and onto land and meets the warm air, our blue skies went to cumulus clouds scattered across the spaceport.
Onun hemen akabinde GSLV MK2 vardı. Bu da İsrail'in, ay İsrail nereden çıktı? ISRO, Hindistan'ın uzay ajansı ISRO'nun roketiydi.
We just had one just inside the 10-mile radius.
O da başarıyla uzaya yükünü gönderdi.
Dragon contact 4 1 minutes, we're looking at approximately 50 minutes for prop offload time.
Onun hemen akabinde Çin'de gene bir özel şirket fırlatmasını yaptı ve bu roketin adı da aslında yeni bir roket.
So approximately 1700 UTC that we are able to proceed with rotate the seats.
Kuaizhou diye geçiyor. Çinli bir özel şirketin fırlatmasıydı. O da başarıyla gerçekleşti.
Dragon copies, we're looking at about 50 minutes for prop offload, so 1700 UTC for the rest of 5.100 and seat rotation.
Good readback.
İsraillilerin de roketleri var bu arada.
So what's real quick, what does that mean?
Yani roketleri değil de şirketleri var.
They are going to rotate the seats.
It's important right now you're looking at a real rocket with an armed launch escape system.
Bunun hemen akabinde yarın bir tane Electron fırlatması var. Jake 4 adı, Jake 4 adında bir görev.
And so the crew is in the same posture that they were in the 45 minutes launch.
Ve 2 gün sonra çok güzel bir fırlatma var.
They've got to be in that posture until they can offload all that propellant, which takes about the exact same amount of time to offload as it to put on, as well as a disarmed launch escape system.
Türkiye'nin 3. uzay yolcusu uzaya gidiyor. New Shepard roketiyle uzaya uçacak kendileri. Aslında uzun zamandır Türkiye'nin bir aktifliğini görmemiştik. En son Tuva Cihangir Atasever'in Virgin Galactic ile beraber uzaya çıkmasından sonra.
And so this is a very active rocket right now, and late, one something went wrong, even now it's still protected.
Ama gelin görün ki yeni bir gelişme ve Türkiye'nin 3. uzay yolcusu uzaya çıkıyor.
It's a great note there.
Bu da aslında Türkiye'nin için güzel bir şey.
This is very much a dynamic situation even now with a scrub called. The teams Have to work through their procedures to safe the launch pad, the rocket, and the capsule from being just minutes from launch. And we were in that posture ready for launch, and now we have to undo that, right?
Yeah, You got to back out of all of that, and then once the rocket is
Very carefully.
Bakalım sizlerden gelenleri okuyalım.
defueled, all the fuel out of there, We can disarm the launch escape system. You still need the pad team to be able to come and get out there to get into the white room and help open up that side hatch and get the crew out. And so the scrub process is not a quick one.
Astronotlar bir gün dinlenecekler, evet. Sonra uzaya gidecekler.
Certainly Like you said, and I left basically
Bu arada Gökhan Erdem, 3. uzay yolcusu.
is
İsmini bir daha bir kontrol ettim.
half of the screen clouds coming down and
İsminin Gökhan olduğunu hatırlıyordum da tam soyadını hatırlayamadım kendisinin. Gökhan Erdem Türkiye'nin 3. uzay yolcusu olacak.
the sun.
3. astronotu denemez bence.
Clouds on the side. You can literally see the clouds starting to over getting close to the pad.
Çünkü astronot olmak için hani Alper Gezeravcı'nın yaptığı gibi Uluslararası Uzay İstasyonu'na gidip yörüngenin dışarısında bir bilimsel çalışma sürdürmesi gerekiyor.
And the standoff area is 10-mile radius around the pad for these dark clouds and clouds.
Bu noktada hani uzay yolcusu denebilir.
That is a
Hem Tuva Cihangir Atasever için hem de Gökhan Erdem için.
a little bit about that. That is because you don't want to send a
Gene Tuva Cihangir Atasever bu arada uzayda gerçekleştirdiği 7 tane deney vardı. Tabii belli bir süreliğine gerçekleştirdiği.
generate energy for the rocket has
Kendi üzerinde zaten Virgin Galactic'e hani uçağına binerken
Yeah, it's the same as if you're on a commercial airline flight, you don't necessarily want your pilots going through a severe thunderstorm.
uzay mekiğine ona göre giyinilmiş ve ona göre hazırlanmış bir şekilde çıkmıştı.
We don't want
Gökhan Erdem'in sanıyorum yapacağı herhangi bir çalışma olmayacak ama gene kendisine hani uzaya gittiği için uzay yolcusu da diyebiliriz.
on the side of safety situation. As pointed out, the rocket that is a ready to launch Falcon 9.
Bu görevde farklı farklı tabii yolcular da olacak. Gökhan Erdem dışında 6 adet yolcu olacak.
As we now see, they are starting to allow some of the liquid oxygen to vent
O da 3 Ağustos'ta Pazar günü saat 3.30'da, öğlen 3.30.
tank the rocket. Super chilled
Onun hemen akabinde gene 4 Ağustos'ta bir Long March 12 görevi var ve 9 Ağustos'ta da Vulcan görevi
and the kerosene.
Dragon, SpaceX offload update, 45.
var. Vulcan roketinin. Ya farklı farklı bu aralar farklı farklı görevler görüyoruz. Keşke bu arada hani dün ve ondan önceki gün olan yayınları yapabilseydik. Ama hani müsaitliğimiz olmadığından dolayı tam yapamadık ve saatleri birazcık da karışıktı.
Copy 45 minutes for prop offload.
Ondan dolayı yapamadık ama güzel fırlatmalar oluyor. Şu anda bu arada astronotlar bekliyor.
All these procedures,
Yeni gelenler varsa arada.
the crew
Söyleyeyim, astronotlar hani fırlatma iptal edildi.
getting out of the capsule and getting back into the vehicles down.
Ertelendi daha doğrusu. Astronotlar da uzay aracından çıkmak için bekliyorlar.
Take me through the timeline of scrub procedure.
Belli bir süre sonra kendilerini uzay aracından çıkaracaklar Endeavour kapsülünden ve
Yeah, it's a fairly straightforward procedure. You're running the
tekrardan bir gün sonra fırlatmaya hazır hale gelip fırlatılması planlanıyor roketle beraber astronotların.
in reverse. So they're strapped in. The seats are rotated up.
In a launch configuration.
Bu roket fırlatmalarında çok sık gördüğümüz bir şey, fırlatmanın ertelenmesi.
As soon as they detank, disarm the launch escape system.
Çünkü çok fazla komplikasyon var ve bilgisayar herhangi bir şeye karşı direkt erteleme gerçekleştirebilir.
So you're looking at the 45 minutes the oxygen, and
Sırf bilgisayar değil bu arada, insanların da erteleme gerçekleştirme imkanı var.
once that's off, then they'll be able to disarm the latch,
Mesela bu 4 astronottan herhangi bir tanesi ben kendimi iyi hissetmiyorum, şu anda uçamayacağım dese bile görev hemen erteleniyor.
arm will come over, and the pad team will be able to will open the side hatch and help them get out of the
O yüzden çok fazla komplikasyon var ve bunun için her şeyin aslında mükemmel bir şekilde hazır olması lazım.
You're looking on the order of,
İçindekiler tüh be ne gidemedik diye geçirmişler midir
And you want that rocket fully
Absolutely.
içerisinden? Geçirmiş olabilirler. Muhtemelen de geçirmişlerdir bu arada.
Propellants, oxidizer
Çünkü hani her şey hazır bir şekilde hazırlanıyorlar ama belki seviniyor da olabilirler.
flowing, and you want to keep that well secure before you people around.
Çocukları, aileleri varsa onları tekrar görecekler.
That's the way the system is designed.
Çünkü sonuçta 6 ay boyunca Uluslararası Uzay İstasyonu'nda çalışmaya gidiyorlar ve herhangi bir problem olmazsa 6 ay kadar kalacaklar.
Different on other launch pads. The Soyuz I launched on had fuel when we showed up to it. But while you're moving the fuel on and off, you minimize the number of people that are around.
Bu yüzden bir tık daha
That's exactly right. The SLS is full fuel tanks, then they bring astronauts on board.
zaman var. Bu arada Crew 12'yi belki soracak olabilirsiniz. Kendileri 2026'da fırlatılacak. Bundan bir sonraki astronotlu uçuş, SpaceX'in astronotlu gerçekleştireceği uçuş.
SpaceX does it so they can do that tank.
Tabii bir yandan Ruslar gene Soyuz roketiyle göndermeye devam ediyorlar kozmonotlarını.
It's the very last of mission timeline. It's also the last for a tank.
Artık çok fazla isim oldu. Taykonot, kozmonot, astronot gibi.
Relatively for a rocket.
O yüzden biraz karışabiliyor.
It allows you to do tank, but they're using super densified liquid oxygen.
Taykonot da bu arada Çinlilerin astronotlarına verdikleri isim. Çinliler kendi uzay yolcularına Taykonot diyorlar.
As you mentioned, high energy systems are engaged here, so we are now unwinding that as we proceed through the scrub procedure.
Ruslar kozmonot diyorlar. Genel kabul görülen de Amerikalıların dediği astronot. Bizde de farklı farklı öneriler oluyor tabii. Hani Gökmen diyelim, işte şey diyelim, farklı isimler oluyor.
If you're just joining us, we scrubbed this launch at T minus and 7 seconds until liftoff. We had a healthy rocket, a healthy spacecraft, we had clear weather, we just had weather in the area of cumulus cloud, and it just clipped the radius nearby within the launch area, the 10-mile radius.
Axiom Space görevi gerçekleşti. Onun da yayınını yapamadık. Axiom Space görevi gerçekleşti. Ama hani gene farklı fırlatmaların yayınlarını yapmayı planlıyoruz.
It got into that standoff area, and that is what caused the scrub for the day, because now it's a safety measure to keep the crew that you see on the right side of your screen safe from any potential hazards that could develop as a result of the weather.
Axiom görevi gerçekleşeli de bu arada çok fazla zaman olmadı. Şöyle.
And this view gives you a clear look at exactly where the cloud ended up about 10 minutes
Axiom görevi 25 Temmuz'da gerçekleşmiş. 25 Haziran'da, özür dilerim. 25 Haziran'da gerçekleşti.
off, right on top of us.
Yani yaklaşık bir ay kadar oldu.
They were certainly in the area.
Axiom görevi de şu an devam ediyor diyecektim.
The lightning warning go off. So we knew when we were standing out there watching this that fast.
Devam etmiyor. Onlar dünyaya döndü. Yani gitti ve döndüler bile.
But it's interesting.
Onun yayınını yapamadık.
I've seen it both ways, right?
Ne dönüşün ne de gidişin.
Where we get forecast that 85% no-go.
Ama ben hani kendim takip ederken gördüm. Sadece yayını yapabilecek kadar müsaitliğim yoktu.
You find a hole in the cloud that's just 10 miles in radius, and it's all around the launch pad, and you can launch.
Bu arada şu anda planlanan bir şekilde 2 Ağustos'ta bir, yani kapsül ne zaman kenetlenecek diye soruyor olabilirsiniz. Şu anda planlandığı şekilde 2 Ağustos'ta kenetlenecekti.
This is the opposite of that. Yeah, 90% go with only a 10% chance, but July, things can pop up literally just from,
Lakin tabii bu değişecek. Aynı zamanda 2 Ağustos'ta Crew 11 kenetlendikten sonra bundan yaklaşık 4 gün sonra da Crew 10'un ayrılma işlemi başlayacaktı. Yani şu anda hâlihazırda olan
collision that happens.
Yeah, weather is dynamic, and we do a lot of technology out of science, and it's
astronotların dünyaya dönüşü başlayacaktı ama bu fırlatmanın sarkmasıyla tabii pek çok şey sarkıyor. Hani Crew 10'un ayrılması sarkmayabilir ama Crew 11 astronotlarının Uluslararası Uzay İstasyonu'na kenetlenmesi sarkacak.
so the mental shift that you make in this hour,
Doğukan bu aralar çok yoğun, ondan dolayı pek yayınlara çıkamıyor.
you got to
Önümüzdeki zamanlarda çok açıkçası yayınlara çıkabilir mi bilmiyorum, hani kendi yoğunluğundan dolayı ama eğer tabii müsait olursa o da yayın yapmaya gelir veya ziyarete de gelebilir ara ara.
not because it's a live launch that you're doing, and inevitably there's the, okay, so once we get out of here, what's the next step?
Hani çok uzun durmadığı zamanlar olabilir.
When is our next opportunity going to be? They've already been looking at weather predictions for days out. So
Evet, şu anda bu arada astronotlar bekliyor hâlâ da çıkmalarını.
freezing might be a matter of out there.
Aslında yapacak pek bir şey de yok şu anda. Yavaştan yayını da bitirebiliriz.
And so there are
Herhangi bir sorunuz varsa onları cevaplayabilirim ama dediğim gibi hani şu anda fırlatma ertelendi.
next opportunity, and then having to,
Muhtemelen yarın gerçekleştirilecek hava durumundan dolayı ama herhangi bir değişiklik olursa gene yayın açmaya çalışırız bugün içerisinde gerçekleştirmeyi planlarlarsa.
and it is to the minute, do it again. So it's very much a Groundhog Day.
All of it, every single minute <laughs> of
Evet.
Yeah.
the roughly, what were we, a 6-hour countdown.
Onun dışında da ekstra bir şey yok. Şöyle özetleyebilirim aslında. Bugün Crew 11 görevinin, yani SpaceX'in 4 tane astronotu Uluslararası Uzay İstasyonu'na göndermesine tanık olacaktık. Lakin olamadık. Fırlatma hava durumu dolayısıyla ertelendi. Muhtemelen yarın gerçekleştirilecek. Eğer yarın yine müsait bir zamana denk gelirse yayını yapmaya çalışırız. Gene farklı farklı yayınlarla sizlerle olacağız. Herhangi bir fırlatma yayında veya videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.